Serbest Players adlı kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben size bugün sizlerle beraber bir map yapıyorum. Map yaptım. Onun videosunu çekiyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir map. Şöyle arkadaşlar kendine gelsin. Şöyle göstermeyeyim hiçbir şey. Evet arkadaşlar, şimdi map'imiz bu şekilde. Her şeyi göstermeyeceğim. Şimdi şu hemen bilgiye gidelim biz. Önce. Evet, kurallar, blok kırma, eğlen, bilgi. üç bölümden oluşan, ikisi parkur, biri dropper olmaktadır. Oyuna başlama, başlamadan önce başladığın yerin yukarısına bakın. Oyunların sonundaki sandıkta olan elmasları alın, elmas blok yapıp suların yanındaki boş, boşluklara koyun. İki örnek yapılmıştır. İyi oyunlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde hemen. Oo. Ben yaptım arkadaşlar. Bunun nasıl olduğunu da söylerseniz sevinirim. Buradaki blok kırdım. Bayağı güzel. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde şu şekilde hani şu bir dakika arkadaşlar. Game Mode birde kalmış. Map'i ben yapınca öyle oluyor. Tamamlarsak slash Game Mode sıfır Game Mode sıfır aldım arkadaşlar, şimdi gördüğünüz üzere. O zaman parkur birden başlayalım. Çok iyi parkur yaptım söylenemez. Şu şekilde başlayalım. Bu arada map'i, evet. Bu arada map'i ben yaptım arkadaşlar. Yani benim yapımım map. De ben şu an hiç rahat oynayamıyorum. Ha, şu map. Evet. Yaparken kendi yapabileceğime göre yaptım. Çünkü şurada arkadaşlar spawn point lütfen çekeyim ben şu. Bu arada spawn point çekmek serbest. Yani serbest hani değil ama hani serbest. De ben yazmadım tabii ki de. Evet arkadaşlar, güzel. Nice. Bir dakika arkadaşlar, koşalım. Bazı hatalar oldu tabii ki de. Şuraya spawn point. Ah, yine öldürüldüm. Arkadaşlar koşayım. Spawn çektim şuraya arkadaşlar. Çünkü spawn point çekmek yasak çünkü arkadaşlar ben bir şey ayarlamıştım. Ona göre e, map hani hiçbir şekilde kesinlikle spawn point çekmeyin. Sonradan aklıma geldi benim de. Arkadaşlar ben burayı bayağı yarım saat falan uğraşırım. Videonun on beş dakikadan az olması gerekiyor.
Arkadaşlar şimdi tekrar baştan yapamam ben orayı ve zaten kasıyor bir kasıyor oyun. Ayarlar, video ayarları çok beş yapma değil. üç yaptım. Şuradan devam edelim arkadaşlar. Hala kasıyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere ne? Ben kasmaz kasıyor gibi geliyor. Arkadaşlar şuraya geçtim sayalım lütfen, çünkü ben bu merdiveni hiç yaptım. Hatta şuraya geleyim. Hadi arkadaşlar, çünkü e, videoyu kısa tutmam lazım da arkadaşlar. Evet geçtim. Evet şuradaki diamond. Ah. Oyunun sonunda yapacağım arkadaşlar bu diamond şeyleri. Bakın arkadaşlar şimdi game mode'u çektiğim için yeni daha doğ dediğimde burada doğuyorum. İki yapalım şimdi arkadaşlar. Şu şekilde şöyle çıkıyoruz dropper. Evet dropper'ımıza geldik. Arkadaşlar şu şekilde dropper yapalım. Evet tamam. Dropper'da yaptık. Kolay bir şey değil arkadaşlar. Ben bilerek kolay yapmadım yani. Sonradan aklıma geldi böyle de çekmek. Hani ben çekeyim. İsteyen olurlarsa. Map'i nasıl yükleyeceğimi öğrenip yüklerim arkadaşlar. Böyle de bir şey var abi. Bayağı arkadaşlar hani map parkur konusunda hiç iyi değilim. Onun için kusuruma bakmayın. Arkadaşlar şurayı anlamışsınızdır zaten. Ben yanlışlıkla baktım. Şurada şu şekilde şaşırtmalı bir şey var. Hadi evet. Oh be sonunda. En sevmediğim yer. Evet, düştüm ilk de, ilk de. Evet arkadaşlar çok çok kısa bir map. Çünkü evet arkadaşlar şu şekilde tasarımın hepsi bana ait. Şu şekilde arkadaşlar bilgi falan dedi. Evet şimdi şu şekilde altta elmas blok arkadaşlar şu şekilde şunu birini buraya, diğerini buraya, diğerini buraya, diğerini buraya, diğeri buraya, bir de buraya. Evet arkadaşlar map'imiz bu kadardı. Gerçekten şu yukarıyı da beğendiyseniz yukarıya şöyle göstereyim hatta. Bu arkadaşlar beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Gerçekten ben buna birkaç gündür uğraşıyorum. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.